Çok merak ettim seni. Buralarda birini gördün mü? Bir adam. Uzun. Nerede? O seni gördü mü? Konuştunuz mu? Neden götürmedik seni acaba? Orada ne yapıyor? Yaralı. Götürsene oraya. Sen burada bekle, bekle. Tamam mı? Ceylan. Amca yok.
Şengül, Ceylan'ı al. Gidin. Kapıyı kilitle. Kimseyi içeri almayın.
Ulan Tahir.
Sakin, sakin. Vedat'ı takip ettim. Seni kulübeden ben çıkardım. Niye? Çünkü ailemi kurtaracaksın. Az daha dayan. Arabam derenin öbür ucunda. Dayan. Çok kan kaybettim. Az daha dayan. Dayan.
Yakalanacağız. Yakalanacağız.
Arabam Vedat'ın evinin kuzeyinde. Ama Vedat görsün. Gittiğimi düşünsün, alsın.
Bayılırsan
Soğuk. Kanamam azalır. Belki. Git.
sakın ölme. Sakın ölme.
Tahir! Tahir! Yaralısın biliyorum. Kanının kokusundan tanıdım. Nereye kaçabilirsin ha? Hangi deliğe saklandın farecik? Seninle bir oyun oynayalım mı? Sıcak mı soğuk mu? Soğuk. Sıcak. Çok sıcak. Daha da sıcak. Çok sıcak. Hayır.
Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesene güzelim, sonumuz ne olacak? Ha bu akan dereler denizlere dolacak. Söylesene güzelim, sonumuz ne olacak? Ah duman kara duman, sardı dört yanımızı. Anda kalsın sevdalık, oy alacak canımızı.
Senyör! Senyör! Toparlan. Gidiyoruz.
Uyan. Uyan. Hadi uyan bir gayret hadi. Uyan. Uyan. Hadi. Hadi bir gayret.
Giyinmeden mi çıkayım hastaneden Nefes? Haydi, boğuldum.
Tahir sen delirdin mi? Daha dün vuruldun, ameliyat oldun, aşırı kan kaybettin. Bugün hastaneden çıkmak neyin kafası?
Deli Tahir kafası.
Ya Tahir.
Tahir Bey neden ayaktasınız?
Selamun aleyküm, aleyküm selam doktor. Haydi eyvallah.
Gidemezsiniz Tahir Bey. İlaçlarınız.
Yazın reçeteyi doktor. Haydi.
Ya Tahir.
Oha ne oluyor?
Tahir, bak bu yaptığın saçmalık.
Asıl beni buraya tıkmanız saçmalık.
Abin kafayı yedi.
Yangaz, doktor sana reçete verecek. Anahtarı alayım.
E, tamam vereyim de beni de bekleyin de.
Tahir Bey pansumanınız.
Hallederik.
Yavaş. Yavaş. Ya Tahir bak çok korkuyorum. Yara, yaran...
Nefes. Esas ben burada tıkılı kalırsam kork benden. Boğaldım da, boğaldım.
Tahir, bak hiç iyi görünmüyorsun.
Bana bir şey olmaz.
Dedi gözlerini açamayan yaralı kaplan.
Hatun. Senin dilin mi uzadı? Bir laf sokaysın. Ne oldu? Sustun kaldın.
Öyle dandiye hatun denir mi ya?
Hastane tarihine en deli hasta olarak adımızı yazdırdık. Haydi hayırlısı.
Amin yangaz, amin. Bas haydi.
Senin karına kalsa iftara kadar gidemez hastaneye.
Asya! Haydi kuzum haydi!
Geldim geldim.
Tövbe! Ulan oğlum ne diyorsun ya?
Ula bunun ne işi var burada?
Boğalmış arkadaş.
Selamun aleyküm millet. Hastaneye gidiyorsanız hiç zahmet etmeyin.
Oğlum delirdin mi ya? Neden çıktın hastaneden?
E delirmemek için çıktım abi.
La havle! Bir uşağı tutamadın mı hastanede?
Saniye Hanım senin oğlunu tutabilen var mı?
Ya şimdi nefes haklı.
Ha.
Ne oldu şimdi ya?
Ulan ne olacak? Deli Tahir'in tuttu yine delili. Geç haydi içeri. Geç. Murat yatağına yatır oğlum. Abi. Bana söylenmesen de geç işte ya. Aman.
Ya yatmam, bana hasta muamelesi yapmayın.
Kıt akıllı uşak zaten hastasın.
Hah, annen haklı.
Hah, işine gelince annen haklı.
Tahir vallahi bak boğaldım. Dikişlerini atacak şimdi.
Benim tepem atacak nefes, tepem. Ya bir gidin.
Ha, işte inadın sonu.
Yengem. Doktor eve gidince bu ilacı içsin demiş. Al haydi.
Orucum ben.
Ne? Oğlum hasta hasta oruç tutulur mu? Günah kafayı mı yedin? Hasta hasta oruç tutulur.
Yürü ya Naz, yürü ya.
Devrem ben de sana geliyordum. Hastanenin kapısındayım.
İyi, bulursan bana da selam söyle o zaman Devrem.
Nasıl ya? Çıktın mı hastaneden? Oğlum ne çabuk lan.
Geç şimdi. Beni iyi dinle.
Sağ ol Hatice. Ha, tutamadık uşağı hastanede. Kusura bakma. Ayaklarınıza sağlık.
Ya ne yapacaksın Cemal Reis? Biliyorsun deli işte ya. Neyse ayağına sağlık senin de ha. Tamam haydi Allah'a emanet. Hastaneye ziyarete giden hastayı bulamayıp dönüyor. Tövbe estağfirullah ya.
Mustafa, bir kurban kesip herkesi iftara alalım, he mi?
Olur ana olur. Eder konu.
Asiye abla, delilenmesin yine.
E kız korkma. Bu deliyi ikna etsene sen sen ne dersin? Haydi göreyim seni.
Ya orucum diye tutturdu. Nasıl ikna edeceğim?
Evlenmeye nasıl ikna ettiysen öyle.
Ana! Şimdi hiç sırası değil ha. Esekten değil.
Çok sırasız şeyler yaşadık, çok. Şimdi benim bu dediğim mi kodu size?
Asiye abla ver. Ben en iyisi yukarı çıkayım.
He çık kuzum. Endeli Tahir bile zehirli saniyeden tehlikesiz dur.
Bir dakika bekle. Gel.
Tahir, bak eğer çorba içersen.
Niyetliyim diyelim Nefes. Bunun nesini anlamaysınız?
Tahir yaralısın. Ya ameliyat oldun, sen de bunu anlamıyorsun galiba.
Nefes. Zaten bir şey yapamadan yatmak sinirlerimi bozuyor. Ya bir de gelme üstüme.
Niye? Yarım kalan bir işin mi var? Berra'nın ailesini arayamadığın için mi üzülüyorsun?
Sen nereden biliyorsun?
Mithat abi söyledi. Odağın tepesine Ali ile birlikte Berra'nın ailesini aramaya gitmişsin.
He, arayırız. Şimdi al çorbanı da çık Nefes. Haydi uyuyacağım ben.
Sen beni kovuyor musun?
He, kovayırım.
Dün akşam bir şey mi oldu?
Dün akşam ne olacak ki Nefes?
Hani biz birlikte yattık, çok aşıktık. Şimdi kovuyor musun?
Ben aşıkken de kovabilirim Nefes. Göster bakalım sen aşıkken çıkabiliyor musun?
Bak bakalım nasıl çıkıyorum ben.
Nerede kalmıştık Devrem?
Üç kilo kadayıf alın, Seymen'in değirmeninden de mısırını alın ama ekmeklik olsun kuymaklık var.
Yenge, bak bu sene burma kadayıf fazla et ha. Ondan sonra insanlardan bize kalmazsa külahlar değişir.
Önce iftara gelen misafirler yiyecek. Kadayıf tepsisini saklayanı vururum.
Ya yenge Allah aşkına biz ne zaman sakladık kadayıf tepsisini ya?
Dur bir hatırlayayım yangaz. Hatırladım. Geçen Ramazan iftarında. Mustafa, sen de kalk haydi şu kurban işini hallede.
Ha.
Tahir'in kanganı kurumadan kurbanın kanı aksın haydi. Ana, sen de kuru trendele çorba edeceksin.
Ben bu adamı boğarım.
Vaktin elmedi, uşağımı boğacaksın, he mi?
Ben gideyim şu kurbanı alayım. Maazallah kalmaz filan. Haydi Allah'a emanet.
De bakayım ne etti o dangoz?
Beni odadan kovdu.
Uyu anası Sevsun'un akıllandı benim uşağım, akıllandı.
Kalk yangaz kalk, kadayıf madayıf biter sonra.
He vallahi değirmen kapanır falan aman.
Bileme daha devam et, anam da kaçır, dile benden ne dilersen.
Niye kaçtılar ki?
Evde huzur bırakmadığın için kaçtılar.
Oo, kız en kolay ha bunu kaçırdın he. Şimdi de bakalım ne oldu?
Şimdi dün akşam Tahir'le ben...
Ee, kız ne oldu Tahir'le?
Yani ne olduğunun bir önemi yok. Biz iyiydik. Yani aramız iyiydi.
Mesela ne kadar iyi? Bu kadar mı iyi? Ha bu kadar mı iyi?
Ne ha bu kadar mı iyi?
Aranızdaki iyilik mesafesini diyorum Nefes.
Ya Asiye abla. Tövbe estağfurullah, sana gerçekten bir şey anlatılmaz ama.
E iyi ha tamam kız gel sormayırım. Mesafe size kalsın.